Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere T P-Link Archer C beş V modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı ve şifre alanlarına küçük harflerle admin yazarak oturum aç butonuna basalım. Karşınıza açılan şifre değişikliği ekranında yeni şifre ve şifre doğrula bölümlerine yeni bir şifre oluşturarak kaydet butonuna basabilir, fabrika ayarlarındaki şifreyi kullanmak için geç butonuna basabilirsiniz. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. İnternet ayarlarını ve kablosuz ayarlarınızı hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için sol tarafta yer alan menü içerisinden Kolay Menü başlığına tıklayarak Kolay Kurulum bölümüne giriş yapalım. Açılan başlangıç sayfasını ileri butonuna basarak geçelim. Açılan P P P O E ayarlarında kullanıcı adı, şifre ve şifreyi doğrula bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi yazarak ileri butonuna basalım. T T net dışında bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, kullanıcı adının sonunda yer alan et T T net uzantısını kaldırabilmek için T T net dışında bir servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız yazısının sağ tarafında yer alan butona tıklayalım. Karşınıza iki nokta dört gigahertz kablosuz ayarları açılacaktır. Kablosuz ağ adı bölümüne Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz ağ adı oluşturalım. Şifre alanına ise en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturduktan sonra ileri butonuna basarak devam edelim. Karşınıza beş gigahertz kablosuz ayarları açılacaktır. Aynı işlemleri bu sayfa içinde uyguladıktan sonra ileri butonuna basalım. Karşınıza açılan doğrulama ekranında yapmış olduğunuz ayarların tamamını görebilirsiniz. Ayarlarınızda herhangi bir yanlışlık bulunuyorsa geri butonuna basabilir, bütün ayarlarınız doğruysa kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra bitir butonuna basarak ilgili sayfayı kapatabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.